Matoje.com'dan herkese merhaba. Yüzünüzde koyu cilt lekeleri varsa ya da güneş nedeniyle oluşmuş istenmeyen bir bronzluk varsa cildinizi beyazlatmak isteyebilirsiniz. Cilt beyazlatma işlemini doğal yollarla kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunun için bize gereken iki malzeme var. Un ve domates. Domates içeriğindeki asidik mineraller ile ölü derinizin yenilenmesini sağlayacaktır. Un da cildinizin tonunu açmaya yardımcı olacaktır. İlk olarak yarım domatesin kabuğunu soyalım ve rendelemeye başlayalım. Daha sonra bu rendenin içine un dökmeye başlayalım. Kıvamı yüze sürülecek hale gelene kadar un ekleyelim ve iyice karıştıralım. Maske tamamlandıktan sonra cildimize sürelim ve 10 dakika kadar bekleyelim. Daha sonra ılık su ile yüzümüzü yıkayabiliriz. Bu maskeyi haftada bir veya iki kere yapmanız halinde kısa süre içinde sonuç alacaksınız. Matoje.com'dan bugünlük bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.